Yapar şovunu Salih. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar, fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gerisini söylemem çünkü telif var. Ama istemezdim böyle olmasını ama siz var. Ananı ne güzel şey yaptım ya, şarkıyı devam ettirdim. Şimdi girişimi yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep bir video ile karşınızdayım. Bugün neler yapacağız? Öncelikle rıfkımızı düzelteceğiz. Sonra neler çalıştık onları size göstereceğim. Bugün çok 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 çalıştık ve onları hepsini size göstereceğim. Bir denemeden sonra bol bol basmaya devam ettik. Çünkü bu deneme kötü geçti diye bir sonraki deneme öyle olacak diye bir şey yok. Çok çalışırsak onu da daha daha da yükseltiriz yani. Belki iki katına çıkartırız. Ne belli yani. Şimdi size elime alayım yavaştan. Şöyle buyurun. Bir de kamera çekmiyormuş. Güzelim klip gitti. Güzelim şarkı gitti. Neyse, çekiyormuş Allah'tan. Şimdi A Y T kimya ile başlamak istemiyorum. Ee, T Y T matematikle başlamak istiyorum. Bu arada suç ve ceza kitabımızı her sabah okuyoruz. Onu kütüphanede bırakıyorum, ağırlık olmasın diye getirmiyorum. Size söylemiştim zaten. Şimdi burada kar zarar problemlerinde kalmıştık. Bitmiyor Allah'ın cezası, kar zarar problemleri bitmiyor. Şöyle göstereyim size, şu bölüm bitirme testi, sonra Efşinado testi bitmiyor abi. Çok sıkıldım, yemin ederim bu konudan aşırı sıkıldım, artık nefret etmeye başladım. Bir de zorluyor gittikçe, değişik bir şey oldum yani çözerken. Sonra geldik şuradan bir tane testimiz çözdük. Bir iki tane koymuş ya buraya Efşinado kar zararları. Onları bitiremedim bir türlü. Çok geride gidiyorum ama karşıma geçti. Karşımdan sonra hareket var galiba. Evet, yanlış hatırlamıyorum. O ikisini hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Bu buradaki yavaşlamamı orada hızlandırmam lazım. Öyle telafi edeceğim ancak. Yani başka türlü yapamayız. Sonra mantığa geçince orada Allah'ın izniyle güzel bir şekilde ilerleriz. Şimdi A Y T kimyaya geçiyoruz. Sıvı çözeltileri çözdük bugün de. Bu konuyu birazcık şey yaptım. Ee, birazcık saldım daha doğrusu. Çünkü diğerlerine ağırlık verdim ama çözüyorum yani bunda. Soruları gelirsek yarın soruları çözeceğim. Bugün full konuyu çözdük. Konu bitti. Sorular tek kaldı. Ünite sorusu, bir de orbitalden çözeceğiz. Onlar tek. Şöyle göstereyim size. Nereden başladık biz çözünürlüğe? Ee, şuradan başladık. Çözül, çözül, çözül.
<laughs> Lan bir konuşamadım ya, yemin ederim. Dur. Çözeltilerin sınıflandırılması. Şöyle iPhone odakla ya. Ben konuşamıyorum da sen de mi çekemiyorsun? Bak iPhone da benim gibi oldu bak. Çünkü benim sahibi sahibini aldatmıyor, sahibini kötü çıkarmıyor. Ben konuşamadım diye o da çekemedi şu an. Neyse şu an ikimiz de düzeldik. Çözeltilerin sınıflandırılması. Şöyle geldik. Aşırı doymuş doymuş e, doymamışları yaptık. Sonra çözelti şekillerine göre çözelti türleri çözünürlüğe geldik sonra. iPhone odakla. Tamam. Çözünürlüğe geldik. Oradan da şu derece yükseltme, arttırma onları çözdük. Ve bu son kısma geldik. Çözünürlüğe etki eden faktörler ve ünite sorularımıza geleceğiz yarın. Şöyle iki tane testimiz var. Bir de ÖSYM'nin sordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son yedi yılın bir sorusunu her birinden, her yıldan bir soru eklemiş ve buraya koymuş. Çok güzel bir şey bu. A Y T iki bin yirmi beş de var bu arada. Sonra bunu da kapatıyorum, atıyorum köşeye. Geldik T Y T fizik kısmına. Şöyle göstereyim programı size hatta. Odakla. Biz aydınlanma gölge çözdük. otuz dördüncü gün, otuz beşinci gün, otuz altıncı gün, otuz yedinci gün. Aydınlanma gölge, sonra düzlem aynayı bitirdik. Bugün şöyle göstereyim size. Bugün e, fizikten çok soru çözmüşüz ha. Soru değil de konu çalışmışız. Şöyle geleyim en başa. Aydınlanma ve gölgeden başladık. Ee, size bir şeyler söyleyeceğim burada. Işık şiddeti I ile gösterilir. Temel büyüklüktür. Işık akısı fi'dir. Ee, birimi lümendir. Aydınlanma şiddeti de lükstür. Ee, zenginlerden aklınıza getirin. E ile gösterilir. E eşittir fi bölü e, A'dır. Yani yüzey, yüzey alanı. Şöyle geliyoruz. Şurada gölgeler var işte. Yarı gölge, tam gölge. Bir de saydam olan cisim işte. Burada e, ünite testimiz var. Onları çözdük. Işığın yansıması, düzlem aynaya geldik şimdi de. Görüntü oluşumu. Şöyle sorularımızı buradan da çözdük. Yarın da küresel aynaya geçeceğiz Allah'ın izniyle ve burayı kapatıyorum. Ben üç D'yi bıraktım. Fasikülden gidiyorum. Çapın fasikülü geçen sene vardı. Optiği tek ayırmıştım. Diğerlerini hepsini atmıştım. İyi ki de atmamışım bunu. Bugün bunu çözdüm yani. Buradan çözdüm. Optiği buradan da gitmeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Aydınlanma ve gölge kısmı sorular pekiştirme, hem konu anlatıyor hem de sorularımı çözüyorum buradan. Şöyle geldim ünite sorularımıza. Sonra ışın yansıması, düzlem ayna. Geldim şöyle, elim yoruldu bu arada telefonu tutarken. Parmağım gitti, dur. Şöyle tutayım. Tamamdır.
Şöyle düzlem ayna, ünite testleri, çukur aynaya geçmedik. Yarın geçeriz oraya da. Geldik buraya. Burada ne var? T Y T branş denememiz var. Bunu arttırayım mı, hızlandırayım mı bilmiyorum. Ya da tekli diye çözüyorum şu anda. İkili, ikili mi çözsem diyorum bazen ama bir şey olmaz. Hem bunu çözerim hem de bir tane fen denemesi atarım. Yani T Y T fizik de bitince, A Y T'ye geçince T Y T kısmını sadece denemelerle götüreceğim. Belki de Ee, bir ay sonra da tekrar yaparım ya da bilmiyorum, duruma göre bakarım. Yanlış çıkarsa belki o gün o yanlıştan o konuyu tekrar ederim. Öyle bir şey de planlayabilirim, bakalım. Önce bir T Y T fiziği bitirelim. Optik ve dalgalar tek kaldı zaten. Bugün on beşinci denemeyi çözdüm bu arada. Şöyle göstereyim size. on dördüncü denemeyi de çözmüş müydük? Hatırlamıyorum. Galiba bu da vardı. Şöyle attım köşeye bunu. Sonra geldik T Y T kimya kısmında denemelerimize geldik. Bu kitabı almayın bu arada. Bazı sorular var. Soru doğru, cevap yanlış, cevap yanlış, soru doğru. Değişik bir şey yani. Şöyle geldik, şu denemeyi çözdük bugün de yirminci denemeyi. Aa, bir şey diyeceğim. Bu sorunun aynısı denemede çıkmadı mı? Oha evet, dur dur dur. Aha. Yok, aynı değil ya. Farklı bir şeydi bu. Orada neydi? Çevreye zararlı vardı. Bu yoktu mesela. Bu çevreye zararlı değil mi yani? Yanıcı madde diyor orada. Yanıcı madde bu arada o değil, budur. Yanıcı madde bu. Toksik zehirli bu. Radyoaktif de bu. Soruyu çözdük şimdiden. Neyse, bugünlük bu kadardı. Sizde durumlar nasıl, çalışıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Gidiyor mu? A Y T'ye başladınız mı? A Y T'ye aralığın sonuna kadar tam başlamam lazım. Yani tam T Y T kısmı bitmeli yani. O derece biraz şey ilerleme kat etmek lazım. A Y T kimyada zaten ilerliyoruz Allah'ın izniyle. A Y T fiziği ekleyeceğiz. A Y T biyoloji sınava birkaç ay kala, beş ay kala galiba eklerim. beş ay kala aynen öyle eklerim. Çünkü A Y T biyolojiyi şimdiden başlamak istemiyorum. Var birikim ve A Y T fiziğe odaklanacağım biraz daha. Bir de A Y T matematiğe. Onlar önemli benim için. Onlarda eksiğim çok. Bu kadarlıktı videom. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz. Sevmeseydiniz izlemezdiniz zaten. Öpüyorum sizi bolca. Rıfkı'ya da selam çakın. Aziz Sancar hocama da şöyle günü bu sözle bitirmek istiyorum tekrar. Bak, kırk yaşıma kadar günde on sekiz saat çalıştım. kırk yaşımdan sonra bu on iki saate düştü. Türkiye'de, Avrupa'da, A B D'de nerede olursanız olun çalışanlar kazanacak ve başaracaktır. Tamam, bitti. Şimdi size iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin çalışıyorsanız da. Bay bay.